Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Minik dostum, Tanrı'yı çok seviyorsan, Tanrı'nın sevgisini her geçen gün daha iyi öğrenmek ve onun sevgisiyle beraber her anını geçirmek istiyorsan doğru yerdesin. Burası Tanrı'yı çok seven miniklerin kenti, Mini Kent. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Her şey yolunda mı? Bu sabah güzel güzel dişlerinizi fırçalayıp, iyi bir kahvaltı yapıp yüzünüzü güzelce yıkadıysanız ve tabii ki de Tanrı'ya bu harika günü yarattığı için teşekkür ettikten sonra duaya ihtiyacı olan kişiler için dua ettiyseniz, işte o zaman Mini Kent'i izlemeye hazırsınız demektir. Peki arkadaşlar, sizlere sormak istiyorum. İnsanların nasıl olduğunu sorduğunuz zaman aynı zamanda hemen arkasından onlar için nasıl dua edebileceğinizi onlara soruyor musunuz? Çünkü bu çok önemli bir soru. Çünkü arkadaşlar genelde insanlar için evet dua edebiliriz istediğimiz gibi. Bazen de Tanrı bizim yüreğimize, Tanrı bizim kalbimize bir şey hissettirebilir ve o konuyla ilgili Tanrı'ya dua edebiliriz ama bazen de kardeşlerimizi ya da arkadaşlarımızı güçlendirmek, onlara yalnız olmadıklarını fark ettirmek ve onlar için dua ettiğimizi hissettirebilmek için onların hangi konuda dua etmeye ihtiyacı olduğunu sormalıyız bence. Çünkü özellikle bir konu için imanla dua etmek gerçekten Tanrı için çok önemlidir. Ama önemli olan şey ettiğimiz duaları imanla yapıyor oluşumuz, imanla dua ediyor oluşumuz. Tanrı'nın ne kadar güçlü olduğunu bilerek, Tanrı'nın ne kadar güçlü olduğunu hissederek ve her şeyi çözebileceğini, herkesi iyileştirebileceğini iman ederek dua etmek kesinlikle çok etkili ve çok güçlü bir şeydir. Arkadaşlar, şimdi normalde her zaman ne yapıyoruz? Ege'mizi izliyoruz. Şimdi gideceğiz, güzelce Ege'mizi izleyeceğiz. Ege'nin bizlere anlattığı yepyeni bilgilerle şaşıracağız. Böyle şok üstüne şoka gireceğiz. Ve ardından minik dostlarım Gezgin bölümünde Zi yine bizi dünyanın bambaşka bir yerine gezmeye götürüyor. Ve eğer buna hazırsan o zaman ne güzel, ama hazır değilsen kendini lütfen dünyanın bambaşka bir yerine gitmeye hazırla. Çünkü bizim için çok heyecanlı olacak. O zaman şimdi hadi bakalım Ege'ye gidiyoruz. Ardından da Gezgin bölümünde Nora Ban seni burada, Zi de dünyanın bambaşka bir yerinde seni bekliyor olacak.
Nanenin yarattığı soğukluk hissinin nedeni mentoldür. Mentol dildeki alıcılarla reaksiyona girerek soğuk duş hissi yaratır. Beyin de aldanıp soğuk sanarak size bu hissi yaşatır. Eğer çok miktarda havuç yerseniz derinizin rengi turuncumsu olur. Bunun nedeni havucun karoten içermesidir. Renk değişikliği öncelikle de burunda başlar. Allah Allah, o kadar havuç yiyen tavşanların rengi neden beyaz o zaman? Muzun daha uzun süre dayanması için şu iki şey yapmak gerekir. Buzdolabında saklamayın ve muzları bir arada tutmayın. Meyve salatası ağacı diye bir ağaç duydunuz mu? İsmi meyve salatası çünkü aynı ağaçtan altı farklı meyveye kadar yetişebiliyor. Yani aynı daldan şeftali, kırmızı erik, kayısı veya nektarin koparabiliyorsunuz. Muz, patates, barbunya ve ay çekirdeği çok az da olsa radyasyon içerir. Bunun nedeni yüksek miktarda potasyum içermeleridir. Dişi battaniye ahtapotu erkek battaniye ahtapotundan kırk bin kat daha büyüktür. Gel de ahtapot kadının sözünü dinleme. Şavarş Karapetyan adlı yüzücü bir otobüsün suya çakıldığını duyduğunda yirmi kilometrelik yüzüşünü bitiriyordu. on metreye daldı ve her seferinde birer kişi olmak üzere yirmi kişiyi kurtardı. Kahraman buna denir. Evcilleştirilmiş ve kokuları yok edilmiş kokarcalar mükemmel ev hayvanları olurlar. Tabii kokularını yok edebilirsiniz. Bilim insanları hala göz nakli yapmanın yolunu bulamamıştır. Bunun sebebi gözlerimizi beynimize bağlayan optik sinirin ameliyat edilemeyecek kadar hassas olmasıdır. Gözlerinize iyi bakın. İnsanlık tarihinin başlangıcından itibaren ortalama yüz on bir milyar insanın öldüğü tahmin ediliyor. Hadi canım. Kanımızın vücudumuzda dolaşması yalnızca yirmi iki ila yirmi üç saniye sürüyor. Bir yarış arabasından daha hızlı. Flamingoların özellikle sudayken tek ayakları üzerinde durmalarının sebebi ayaklarını dinlendirme değil, vücutlarını sıcak tutma çabasıdır. Bu şekilde daha az ısı kaybederler. Yani ayakları üşüyor zavallıların. Su samurları akıntıyla farklı yerlere sürüklenmemek için uyurken el ele tutuşurlar.
Gezgin bölümündeyiz. Gezmeyi çok seven, minik ayaklarını sağlıklı bir şekilde kullanmayı seven, bacaklarını sağlıklı bir şekilde kullanmayı seven arkadaşlarım için harika bir bölüm. Ya da belki de gezemeyen, bacaklarında, ayaklık, ayak, ayaklarında bazı rahatsızlıklar, bazı hastalıklar olan arkadaşlarım için de harika bir bölüm. Çünkü oturduğunuz yerden dünyanın bambaşka bir yerini görmek için hazırlanın arkadaşlar. Acaba bugün Z bizim için dünyanın neresine gitti? Eğer heyecanlıysan hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü ben de Türkiye dışında başka bir yeri görmek için şu anda çok heyecanlıyım. O zaman hadi bakalım görelim acaba bugün Z bizim için nereye gitmiş turist olarak?
Arkadaşlar, bugün Z bizim için dünyanın harika bir yerinde, hem doğası hem eğlence hayatı harika bir yere gitti bizim için. Z bugün bizlere Kanada'dan sesleniyor. Bizlere kendini Kanada'dan gösteriyor. Hello, Kanada'da merhaba anlamına gelebilir ve orada otuz yedi milyon civarı insan yaşıyor. Peki biliyor musun minik dostum, Kanada'da hangi dili konuşuyorlar? Belki şaşıracaksın ama Kanada'da bir değil, iki dil konuşuluyor. İngilizce ve Fransa, Fransızca. Peki acaba Kanada'nın başkenti neresi? Tabii ki bu haberi de Z'den alabiliriz çünkü Z oraya da gitmiş. Kanada'nın başkenti Ottawa ve Z bizim için tabii ki de orayı görmüştür ve eminim güzel güzel yemekler yemiştir. Şu anda Z bizim için dünyanın en büyük ikinci ülkesi Kanada'da. Burası Kuzey Kutbu'na yakın olduğu için genelde soğuk oluyor. Ama aynı zamanda en güvenli ve yaşaması en kolay ülkelerden bir tanesi. Yaprağı bayraklarına sembol olan ağ, akça ağaçları dışında bufaloları, kutup ayıları ve geyikleriyle meşhur bir yer burası arkadaşlar. Yani Kanada'ya gittiğinde bir geyik görme şansın çok yüksek. Kanada'nın Kuzey Kutbu'na yakın yerlerinde binlerce yıldır Eskimolar yaşıyor. Eskimolar önceden köpeklerin çektiği kızaklarla seyahat ediyorlarmış. Buzdan kalıplarla kubbeli iglo evleri yapıyorlarmış. Ama şimdi birçok Eskimo motorlu kar kızağı kullanıyor ve ahşaptan evlerde yaşıyor. Minik dostum, Kanada'nın başkenti Ottawa'da dolaşırken birbirinden güzel binalar ve şatolar görünce Z kendisini bir masal şehrinde gibi hissetmiş. Hayran hayran etrafı izlerken kendisini birden parlamento binasının bahçesinde bulmuş. Bu bahçede insanlar piknik yapıyorlarmış, inanılmaz. Ve tabii ki Z boş durur mu? Hemen o da onlara katılmış. Bu arada sana Kanadalılarla ilgili söylemem gereken bir şey var. Kanadalılar çeşitli doğa sporlarını çok seviyorlar ve genelde sportif oluyorlar. Ve tabii ki oraya kadar gitmişken minik dostum, Kanada ve Amerika'yı birbirinden ayıran dünyadaki tek ters akan Niagara Şelalesi'ni de görmeyi kesinlikle unutmamış Z ve tabii ki onun için çok önemli, önemliymiş ve aynı zamanda Çok güzel gölleri olan ulusal kocaman bir bir park varmış Ottawa'da ve Z orada oturup bir güzel dinlenmiş ve aynı zamanda bize gezip gördüğü görüntülerden hangisini göstereceğini büyük bir heyecanla hazırlamış anlattığına göre. Bakar mısınız ne kadar şaşkın bir şekilde geyikleri izliyor. Ay dikkat et Z, geyik seni ısırmasın. İşte böyle bir ormanın ya da yolun ortasından geçerken geyiklerin size doğru yaklaşması mümkün olabilir. Yani bu konuda arkadaşlar dikkatli olmanız ve aynı zamanda fotoğraf makinelerinizi hemen hazırlamanız gerekiyor. Çünkü bir geyiğin kocaman ve o güzel gözleriyle size yaklaşması ve sizin dibinize kadar gelmesi an meselesi olabilir. Bence bu anı kesinlikle kaçırmak istemezsin. Yani kısaca Kanada dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesi ve aynı zamanda gezmesi en zevkli olan ülkelerinden bir tanesi. Bu yüzden Kanada'ya gidersen bol bol gezmeyi, bacak ve ayak kaslarını sağlamlaştırmayı ve geliştirmeyi unutma minik dostum. Şimdi tabii ki de Kanada'yı yaratan, aynı zamanda Kanada'yı da yaratan Tanrımıza teşekkür etmek istiyoruz. Yarattığı bütün güzel ülkeler, şehirler ve doğa harikaları için. Bu yüzden tahmin et bakalım nereye gidiyoruz? Tabii ki de Müzikli Bahçe'ye. Selam arkadaşlar.
Selam.
Nasılsın Selin?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün hangi ilahi seçtin bizim için?
Bugün O Benim Sığınağım ilahisini hazırladım. Çok güzel bir ilahi. Yine e, Tanrı'nın bizim için ne olduğunu anlatıyor. Bizim için kimdir Tanrı, nedir, ne yapar?
Evet.
Sığınağımızdır, kalemizdir, Tanrımızdır ve ona güvenebiliriz. Bundan bahsediyor.
Aslında bütün sözlere bakarken en çok orası dikkatimi çekti. Ona güvenirim diyor. Tanrı'ya güvenirim.
Hmm.
O zaman ben mesela hmm, endişelenmemeliyim değil mi? Mesela işte hastayım ama okula nasıl gideceğim?
Hı hı.
Bu halde okula nasıl gideceğim? Ya da başka başka bir sürü şey. Çalışıyorum çalışıyorum.
Evet.
Sınavı nasıl geçeceğim? O zaman mesela böyle durumlarda ona güvenebilir miyim? Onun bana yardım edeceğiyle ilgili.
Kesinlikle. Kesinlikle güvenebilirsin. Çünkü Tanrı bizim gücümüzdür, kalemizdir ve şifa verenimizdir.
Evet. Ay süpermiş.
Hiçbir konuda kaygılanmamıza gerek yok. Yani Tanrı hiçbir alanı boş bırakmıyor gerçekten ki o konuda Hı, Tanrı bunu unuttu galiba, bunu yapamaz. Hadi burada kaygı çekeyim diyemiyoruz. Çünkü Tanrı her şeyi düşünüyor ve her konuda bizimle birlikte ve koruyor. O yüzden hiç korkmaya gerek yok.
Bu ilahi gerçekten süpermiş Selin. Çünkü galiba bundan sonra artık daha az endişeleneceğim. Şunu düşüneceğim. Hı, benim bir tanrım var. Çok güçlü bir tanrı. Beni çok seviyor. Hem de çok fedakar.
Hı hı.
O zaman beni korumak için Beni sıkıntılı durumlardan kurtarmak için her şeyi yapacak.
Hı hı.
Elinden gelen her şeyi yapacak. Zaten onun elinden her şey gelir.
Evet. Hı hı. Ama burada bir şey aklıma geliyor. Tanrı beni her şeyden koruyacak diye ben de kendimi tehlikeye bile bile atamam, öyle değil mi?
Nasıl yani?
Mesela hmm,
Kışın dondurma yiyemez miyim mesela ben artık?
ya da terli terli su içeyim. Nasıl olsa Tanrı beni korur. Yani evet koruyabilir ama benim de bazı sorumluluklarım var değil mi?
Hmm.
Kendi bedenime iyi bakmalıyım.
Doğru.
Ee, ya da hasta olmamak için sağlıklı beslenmeliyim. Yemem gereken gıdaları almalıyım. Ya nasıl olsa Tanrı beni koruyor deyip sorumluluklarımdan kurtulamam.
Tamam, doğru.
Bizim de sorumluluklarımız var.
Evet, haklısın. O zaman arkadaşlarımız bunları siz de duyun. Yine de tabii ki kendinizi ailenizden duyduklarınızı uygulayarak koruyabilirsiniz.
Hı hı.
O zaman hadi artık ilahimizi söyleyelim.
Hadi başlayalım. O benim sığınağım, o benim sığınağım, kalemdir derim Rab için, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır ona güvenirim, Tanrımdır ona güvenirim. Mezmur doksan bir iki, Mezmur doksan bir iki. Tekrar. O benim sığınağım, o benim sığınağım, kalemdir derim Rab için, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır ona güvenirim, Tanrımdır ona güvenirim. Mezmur doksan bir iki, Mezmur doksan bir iki.
Selin, çok teşekkür ederim. Bir şey daha söyleyeceğim.
Rica ederim.
Son Mezmur doksan bir iki diyormuş son cümlede. Ben onu fark etmemişim.
Evet.
O zaman bu kutsal kitaptan bir ayet değil mi?
Evet, doksan birinci mezmur, ikinci ayet.
Evet. O zaman kutsal kitabın tamamı zaten Tanrı'nın sözü olduğu için Tanrı zaten bize açıkça söylüyor aslında bana güvenebilirsin diye. O zaman da biz bu ilahi rahatlıkla Tanrımdır ona güvenirim diye söyleyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Evet. Söyleyebiliriz.
Selin, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum ben de.
Bizden yine bu kadar.
<laughs> Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tanrı'nın Sözü bölümünde yeniden beraberiz. Arkadaşlar bugün Tanrı'nın Sözü bölümünde çok güzel bir hikaye okuyacağız. Bugünkü hikayemiz aslında çok güzel bir konuyla ilgili. Bugünkü hikayemizde Tanrı'nın insanlara nasıl konuştuğuna dair bir örnek okuyacağız beraber. Biz hani hep diyoruz ya, Tanrımız bizi duyuyor, Tanrımız bizimle konuşuyor, Tanrımız her an bizimle beraber, Tanrımız her an bizi görüyor diye. İşte bugün okuyacağımız öykü tam olarak bununla ilgili. Birazdan bununla ilgili bir hikaye okuyacağız. Ama şu anda izleyen arkadaşlarım arasında sevgili Mina'mız var. Mina şu anda bizi izliyor. Biz buradan ona kocaman mini kentten sevgilerimizi ve kocaman öpücüklerimizi gönderiyoruz. Mina da sizler gibi çok güzel bir kız ve tabii ki de aynı zamanda insanları ve ailesini ve arkadaşlarını ve tabii ki de aynı zamanda Tanrı'yı çok seviyor. Bu yüzden de arkadaşlar buradan ona ve aynı zamanda onun gibi ailesini ve arkadaşlarını çok seven çocuklara selamlarımızı gönderdikten sonra öykümüzü yavaş yavaş anlatmaya başlıyorum sizlere. Yavaş yavaş görsellerim gelsin ve biz bugün aslında Tanrı'nın Samuel'e nasıl seslendiğinin öyküsünü dinleyelim hep beraber. Minik dostum Samuel genç bir çocuktu. Ve Samuel aslında mucizevi bir şekilde doğmuştu. Ve Samuel birazcık büyüdüğünde Eli'nin yanında hizmet ediyordu. Eli de Tanrı'yı çok seven bir adamdı ve aslında bir kahindi. O zamanlar genelde kiliselerde ya da tapınaklarda olan ve aynı zamanda Tanrı'yı çok seven kişilere kahin deniyordu. Ve Eli ve Samuel kahin Eli'nin yanında birçok şey öğreniyordu ve aynı zamanda hizmet ediyordu, onun işlerini yapıyordu, öğreniyordu. Mesela bir bardağa su koymayı, dua etmeyi, insanlara yardım etmeyi öğreniyordu zamanla. Burada gördüğünüz gibi bir gün artık akşam oldu, gece oldu ve uyku saatleri geldi. Samuel uyurken bir anda Samuel, Samuel diye bir ses duydu. O da efendim dedi ve Eli'nin yanına koştu. Neden beni çağırdın dedi. Ve Eli ona ben seni çağırmadım, git geri yat dedi. Samuel tam tekrar uykuya dalmıştı ki tekrar Samuel diye bir ses duydu. Samuel kalktı ve tekrardan Eli'nin yanına gitti. Efendim kahin, neden bana seslendin diye cevap verdi. Tam Samuel geri uykuya dalmıştı ki tekrardan bir ses duydu. Buradayım diye karşılık verdi ve Eli'nin yanına koştu.
Sanıyorum bu defa Eli artık anlamıştı. Yani ben sana seslenmedim dedi. Bir daha aynı sesi duyduğunda efendim Tanrım seni dinliyorum diye cevap verebilirsin dedi. Onun Tanrı olduğunu anlamıştı. Ama o ses o kadar gerçekti ki gerçekten bir insan sesi sanmıştı Samuel. Ve en sonunda Tanrı'ya Eli'nin ona öğrettiği gibi cevap verdi. Ve tam o dönemde aslında Tanrı'nın insanlara az konuştuğu bir dönemdi. Ama Tanrı Samuel'e konuşmuştu. Minik dostum, Tanrı Samuel'e bir yere gidip insanlara kendisiyle ilgili bir haber vermesini istedi. Ve Samuel Tanrı'yı duyduğu için tabii ki Tanrı'nın isteğine karşılık verdi. Yani bu hikayede aslında şunu anlayabilirsiniz. Tanrımız gerçekten konuşabilen bir Tanrı. Gerçekten konuşabilir. Eğer onun sesini gerçekten çok duymak istersen, ki bazen onu yüreğinle de duyabilir ve hissedebilirsin. Tanrı'dan bunu istemen yeterli olacaktır. O sana kendi sesini duyurabilir. Şimdi eğer hazırsan bir de bu öyküyü kutsal kitaptan okuyalım hep beraber. Bu öykü birinci Samuel bölümünde yer alıyor. Tanrı Samuel'e sesleniyor. Genç Samuel, yani hikayemizin kahramanı, Eli'nin yönetimi altında Tanrı'ya hizmet ediyordu. O günlerde aslında Tanrı çok fazla konuşmuyordu. Konuşuyordu ama daha az insanlar onun sesini duyabiliyordu. Bir gece Eli yatağında uyurken gözleri artık o kadar zayıflamıştı ki güçlükle görebiliyordu. Samuel ise Rabbin tapınağında Tanrı'nın sandığının bulunduğu yerde uyuyordu ki o zaman sandık çok önemliydi, Tanrı'nın sandığı. Tanrı'nın sesini duyacağını hiç beklemiyordu bence Samuel. Tanrı Samuel'e seslendi. Samuel, buradayım diye karşılık verdi. Ardından Eli'ye koşup beni çağırdın, işte buradayım dedi. Ama Eli, ben çağırmadım, dön yat diye karşılık verdi. Samuel de dönüp yattı. Ardından Tanrı yine Samuel diye seslendi. Samuel kalkıp Eli'ye gitti ve işte buradayım, yine beni çağırdın dedi. Eli ise çağırmadım oğlum diye karşılık verdi. Hadi git ve yat. Samuel Rabbi o zaman henüz daha tanımıyordu. Tanrı'nın sözü, sözü tam olarak ona daha açıklanmamıştı. Yani Tanrı'nın sesini duyabilecek kadar Tanrı'yı iyi tanımıyor ve bunu o kadar fazla yüreğinde istemiyordu belki de. Rab, Tanrımız yine üçüncü kez Samuel'e seslendi. Samuel kalkıp Eli'ye gitti. İşte buradayım, yine beni çağırdın dedi. O zaman Eli genç Samuel'e Tanrı'nın seslendiğini anlamıştı. Bunun üzerine Samuel'e git uyu, sana yine seslenirse konuş ya Rab, seni dinliyorum dersin dedi. Samuel gidip yerine yattı.
Tanrı gelip orada durdu ve önceki gibi Samuel, Samuel diye seslendi. Samuel ise konuş Tanrım, buradayım, seni dinliyorum diye karşılık verdi. Aslında burada çok önemli bir şey var minik dostum. Evet, Tanrı burada Samuel'den bir şey istiyor. Ama burada önemli olan şey aslında Tanrı'nın orada durduğu. Duydunuz mu? Kutsal kitapta şöyle yazıyordu. Tanrı orada durdu ve ona yeniden seslendi. Tanrı'nın varlığı aslında her an bizimle beraber. Bizim korktuğumuz anlarda, uyuduğumuz anlarda, uyandığımız anlarda, panik olduğumuz anlarda, sevindiğimiz anlarda, kaygılandığımız anlarda, en zor ve en güzel anlarda Tanrımız hep bizim yanımızda. O genelde bizi sarıyor, bizi seviyor, bizi koruyor. Önemli olan tek şey bizim Tanrı'nın varlığının bizimle beraber olduğunu hatırlamamız ve buna göre davranmamız. Tanrı'ya sevindirdiğimiz zaman da bizim yanımızda bizimle beraber. Tanrı'yı üzdüğümüz zamanlarda da bizim yanımızda bizimle beraber. Biz zorlandığımız zamanlarda da bizimle beraber, biz sevindiğimiz zamanlarda da bizimle beraber. İşte bu yüzden minik dostum, Tanrı'nın varlığını kalbinde hissetmek için Tanrı'ya bolca dua edebilirsin. Çünkü Tanrı'nın varlığı, Tanrı'nın kendisi her an seninle beraber. Bugünkü öykümüzde Tanrı'nın aslında nasıl insanlara konuşabileceğini ve bunu geçmişte çok defa yaptığını beraber öğrendik. Ve sen de istersen Tanrı'nın sesini duyabilir ve Tanrı'yı görebilirsin. Bu yüzden bolca dua et ve kalbinin kirlenmesine izin verme. Peki kalbini nasıl temiz tutabilirsin? Tabii ki Tanrı'yı ve insanları çok ama çok severek. Minik dostum, Nur ablanın anlatacakları bugünlük bu kadar. Seninle tekrar yine yeniden görüşeceğiz. Ama o zamana kadar kendine çok iyi bakmayı, Tanrı'nın varlığının her an seninle beraber olduğunu hatırlamayı unutma, olur mu? Seni çok ama çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Z, Z, aa, Z ne oldu sana, ne oluyor?
Geçen bölüm en heyecanlı yerinde bırakmıştın. Yerimde duramıyorum. Hadi anlat.
Allah Allah, ne zamandan beri böylesin?
Dün geceden beri heyecandan gözüme uyku girmedi. Saul Pavlus, Saul Pavlus.
Tamam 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 Zihi, sakinleş. Hemen anlatıyorum öyleyse.
Tamam, evet dinliyorum.
Tamam. Hangi kamera benim de? Heh, evet. Günümüzde bir liman kenti olan yer Pafos. Kıbrıs'ın en batısında bulunuyor. Şehrin adı Baf olarak da söylenir. Pavlus, Salamis'ten sonra ortalama yüz elli kilometrelik bir yol yaparak
Wow.
Ne oldu be?
Ben bazen yolda karşıdan karşıya geçmeye üşeniyorum. yüz elli kilometre ne ya?
Zihi, Pavlus'un toplam yolculuğu çok daha uzun. yüz elli kilometreye mi şaşırdın? Ayrıca sen bütün dünyayı gezmemiş miydin?
Evet ama uçakla.
<laughs> Tamam, devam ediyorum.
Tamam, dinliyorum. Paf şu an nerede?
Tabii ki Kıbrıs'ta. Müjdeyi yaymak için Baf'a giden Saul, yani Pavlus ve Barnabas burada farklı bir durumla karşı karşıya gelir.
Neyle?
Bir yalancı peygamberle, büyücülükle uğraştığı söylenen bu kişinin adı Bar Yeşu'dur.
Oo.
Roma'nın bölge valisi Sergius'un da çok yakınıdır.
Hmm, çok isim giriyor, kafam karışıyor.
Tamam Zihi, tamam, basitleştirerek devam ediyorum. Vali Saul'den Tanrı sözünü dinlemek istiyor. Sahte peygamber bu duruma karşı çıkıp direniyor. Saul ise o anda kutsal ruh ile dolarak gözlerini bu adama çeviriyor ve ne diyor?
Hiçbir fikrim yok. Sen anlatıyordun.
Evet, evet, evet. Biraz gizem katmak istemiştim.
Ah, ne diyor, ne diyor?
Diyor ki, ey kötünün oğlu, her türlü düzenbazlıkla ve dalaverecilikle dolu insan, her gerçeğe düşman kesilen, Rabbin düz yollarını saptırmaktan bıkmayacak mısın sen? Bak, şu anda Rabbin eli seni yargılıyor. Gözlerin kör olacak ve belirli bir süre görmeyeceksin.
Uh, sonrası?
Sonra adamın üzerine karanlık çöker. Afallar, tökezler. Bunu gören vali çok etkilenir ve hemen iman eder. Bir valinin iman etmesi büyük yankı uyandırır ve Saul de artık Pavlus olarak bilinir.
Oh.
Pavlus ismini kullanır. İncil'de de bu olaydan sonra Saul isminden ziyade Pavlus adını kullanıldığını görürüz. Ve tabii yolculuk devam etmektedir. Nereye? Sen bilmezsin, ben söyleyeyim. Baf'tan denize açılarak Pamfilya bölgesinde bulunan Perge kentine.
Ee, dur.
Ne oldu? Durdum.
Bu anlattıklarını bir düşünmem lazım. Bu bölümde bu kadarını duyalım.
Tamam. Sen nasıl istersen Zehi. Günümüzde Baf'ın yani Pafos'un farklı ve yeşil bitki örtüsüyle bilindiğini ve canlı bir turizm merkezi olduğunu da eklemeliyim.
Harikasın. O zaman ben de doğru mu yanlış mı sorumu eklemeliyim.
Ekle bakalım.
Pafos dedin, Baf dedin. Samandağ, Salamis.
Tamam, dur dur dur, hepsini karıştıracaksın.
Pafos Grekçe ismi, Baf Türkçe ismi. Öyle değil mi?
Evet, doğru, aferin.
İşte bu konuyla ilgili bir doğru yanlış sorum var sana.
Ha, tamam, hadi sor bakalım.
Evet, mütercim, tercüman ve çevirmen. Bu kelimeler aynı mesleği ifade eder. Doğru mu, yanlış mı?
Hmm,
Hım bir seçenek değil.
Yahu düşünüyor gibi yapıyorum Zi.
Ah, tamam o zaman.
Cevap veriyorum o zaman. Ee, doğru.
Evet, doğru. Mütercim, çevirmen ve tercüman kelimelerinin hepsi aynı anlama gelir. Çeviri mesleğini yapan ve çeşitli mecralarda farklı dilleri bir sebeple birbirine çeviren kişiler bu mesleğe sahip insanlardır. Bir kitap ya da bir yazı da çevrilebilir. Konuşma anında anlık çeviriler de yapılabilir. Hepsi çevirmenlik olarak adlandırılır.
Ya çok güzel denk geldi. Sonraki bölüm Pavlus'un yolunda Perge ve Pisidya'yı konuşacağız.
O zaman ben gidiyorum.
Dur yahu, ne bu acele? Nereye gidiyorsun?
Tuvalet!
Aa, koş koş koş.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel. Gel, gel, gel.